Arkadaşlar hepinize selam. Ben Muhammed. Bugünkü videomda arkadaşlar yine Brawl Stars oynuyorum. Şimdi başlayayım arkadaşlar. Şuradan hemen oynaya basalım. Heh, tek de oynuyoruz arkadaşlar. Hep Colt'la, ay hep şeyle, El Primo ile, Rosa ile falan oynadığım için arkadaşlar. Şimdi bu şeyle oynuyorum. Colt'la oynayayım dedim ben de bugün arkadaşlar. Burada Nito yok değil mi? Daha demin buraya girmişti. Hı. Şöyle arkadaşlar hemencikten ışığımızı kısalım. Hı, devam edelim. Hemen şu kutuları da kıralım. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar pul bize daldı. Biz de öldük. Kan takım sayısı üçgen falan. Ama olsun. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar e, şimdi buradan geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hani buraya lanter yazıyoruz demiştim ya. Orada e, kafam karışmıştı arkadaşlar. Unutmuştum. E, buraya bir dakika. He, Landi yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ama ama her zaman çıkmıyor. Landi koduna giriyorsunuz. Artık destekleniyorsun diyor. Şimdi savaş kutusu açacağız. Ama arkadaşlar bu her zaman böyle olacak bir şey değil diyecektim de. Abi Şeliye aksesuar çıktı. Arkadaşlar Şeliye aksesuar çıktı. Ee, ben bunu otuz altına aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyleydi Şeli'miz. Böyle oldu. Ee, bu, bunu da bir dahaki videoda deneyeceğiz arkadaşlar. Videomu ve kanalıma abone olup beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.